Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, sevilen dizimiz Duy Beni dizisi ile ilgili çok yeni yorumlar aldık. Hemen onları sizlerle paylaşmak istedik. Bildiğiniz üzere Duy Beni dizisinin oyuncuları sosyal medyada her zaman aktifler ve e, bazı takipçileri bunu eleştirmişler ve şöyle söylemişler. Onların sosyal medyadaki hareketleri, oyunculuklarını üsteliyor. Diziden çok onların şahsi hayatları e, fanlar için önemli olmuş ve bunu böyle eleştirmişler. E, sosyal medyada ise bu bir manalı karşılanmadı. E, bu yorumu e, sevmeyenler, eleştirenler de oldu. Fakat arkadaşlar gerçekten de onlar çok iyi oyuncular e, ve dizinin yeni bölümünü çok merakla bekliyoruz. Onlarla ilgili sizlerle yepyeni bilgiler paylaşacağız. Videomu beğendiğinizse beğen butonuna basın. Hoşçakalın.